Gareth Bale resmen Real Madrid'de. Galli oyuncu Santiago Bernabéu'da basına tanıtılırken törene Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in yanı sıra yaklaşık 40 bin taraftar katıldı. Binlerce taraftar 24 yaşındaki yıldıza büyük destek verdi. Törende ilk olarak sözü alan Real Madrid Başkanı Florentino Perez, Bale'e övgüler yağdırırken bu stat çok büyük maçlara tanıklık etti. 111 yıllık harika bir tarihimiz var. Burada Real Madrid efsanesi doğdu. Yeni transferimiz Gareth Bale'ı sizlere takdim etmek için toplandık. O, geçen sezon Premier Lig'in en iyi oyuncusu seçildi. Daha önceki sezonlarda da en iyi genç oyuncu ödüllerini almıştı. Şimdi onun hayallerinden biri gerçekleşecek ve Real Madrid formasını giyecek, dedi. Perez'in ardından söz alan Bale, sözlerine İspanyolca başlarken, bu harika karşılamadan ötürü hepinize teşekkür ederim.
No, just as I said before, it's an absolute dream to be here.
Real Madrid benim rüyamdı.
I know the president, Florentino Perez, and Jose has put a lot of effort in, and I've put my trust in him the whole way.
Umarım beraber 10. Şampiyonlar Ligi'ni kazanırız. Hala Madrid sözlerini kullandı. Törende 6 yıllık sözleşmeye imza atan Bale, daha sonra taraftarların karşısına çıkıp mini bir şov yaptı. 24 yaşındaki futbolcu Real Madrid'de 11 numaralı formayı giyecek.